Kalbimiz hayatımız boyunca hiç durmadan çalışan bir motor gibidir. Her saniye sessizce çalışır ve bizi hayatta tutmak için müthiş bir güç üretir. Farkında bile olmadan kalbimiz her gün yaklaşık 100.000 kez atar. Bu inanılmaz ritim, yaşamımızı sürdüren görünmez bir enerji üretir. Bir damla kan, vücudumuzdaki tüm damarları sadece 20 saniyede dolaşır. Bu hız kalbin ne kadar mükemmel çalıştığını gösterir. Kalbimizin kendi elektrik sistemi vardır ve her bir atımı bu sistem başlatır. Vücudumuz durmadan çalışsın diye kusursuz bir düzen oluşturur. Kalbin pompalama gücü öyle kuvvetlidir ki suyu 9 metre yükseğe fışkırtabilecek basınç oluşturabilir. Bu güç hayatımızın motorudur. Kalp hücreleri bir orkestradaki enstrümanlar gibi ritmik şekilde kasılır. Tek bir hücre bile atmaya başlasa diğerlerini harekete geçirir. Stres, düzensiz yaşam ve kötü beslenme kalbin en büyük düşmanlarıdır. Bu etkenler kalbin doğal ritmini bozarak ciddi riskler oluşturabilir. Kalbinizi korumak aslında hayatınızı korumaktır. Ona iyi baktığınızda o da sizi bir ömür boyunca güçlü bir şekilde taşıyacaktır.